Arkadaşlar yepyeni videoyla merhaba. Bugün CL koşacağız. Patlayan CL'leri koşacağız. Nasılsınız, iyi misiniz bu arada? Umarım iyisinizdir. Bugün ekiple beraber 5-6 kişi patlayan claimlere koşacağız. 3 kişi koşacağız farklı farklı dünyalarda. Hangisi daha az atarsa hemen orada videoyu başlatacağım. Orada hızlı koşmaya başlayacağız. Şimdi şurada arkadaşı kesiyoruz. Hemen gidelim oraya. Nerede? Şöyle. Ha. Şöyle gelsin hemen. Şu arkadaşı keseceğiz arkadaşlar. Hemen o gösterecek konumu. Şöyle ekip de burada. Pigmen atmadı mı daha düşük?
Açtı. Pigmen at birimize TP.
Pigmen bana mesaj yazsan. Diğerlerinin mesajı kapalı çünkü.
Açık kaldı çünkü.
Şu arkadaşlar düşük konum geldiği zaman videoyu başlatırım ben. Arkadaşlar 4700 attı. Ben buradan koşmaya devam edeceğim. Onlar arkada kesecekler gene, belki daha düşük atar diye. Ben koşuyorum buradan. Şöyle 1000 blok falan geldiğinde gene başlatırım videoyu. Arkadaşlar 600 blok kaldı. Şimdi ilk claim'imiz az kaldı. İlk claim'e gidelim hemen. 2 saattir deniyor bizimkiler. Ben koştum. Bizimkiler deniyor daha düşük atar diye ama atmıyor işte. O yüzden 4000 blok koştuk. Şöyle gidelim. Boş çıkmaz inşallah ya. Rumeli'de ne zaman koşsam ya Fenerli maden çıkıyor ya da boş claim. Bundan sonra hangi dünyada koşsak ya? Oo, denize geldik. Sıkıntı.
Neyse.
Bu senaryo bana bir yerden tanıdık geliyor.
Abi burası bir tanıdık geldi yani neyse.
200 blok kaldı. Umarım boş değildir. İleride bir şeyler gözüküyor ama. Değişik şeyler var ileride. Trollenmiş etrafı. Bakayım ya. Yok, o bir dakika lan, tuzak CL galiba beyler. Yanlış görmüyorsam tuzak CL mi o ne lan? Yeşil yün falan görüyorum. Aynen tuzak CL sanırım. Aynen gençler, tuzak CL bulduk. Evet. Tuzak CL bulduk gençler. Bunun ne kadar vardı bu claim'in? S9 No'ydu değil mi geldiğimiz? Ne kadar var ki? Şunu içeri...
S9 No'ydu evet. Yarım saat vardı gelirken.
Aa Enes kral çekmedik. Burayı bana salsanıza.
Kanka dur, ben alacağım la. Veririm daha sonra veririm belki de.
Tamam ben.
Alayım ben şimdi bir. Ne kadar içeri bir nasıl gireceğiz?
Tamam sen al.
<laughs> Geldik yere CL'nin patlamasına 2-3 dakika falan var. Bir 2-3 dakika falan var. Ben alacağım burayı CL. Bakacağız sandıkların içine.
Evet beyler. Vallahi öyle.
Sonra bir dünya daha koşarız. Video çok uzun olacak öbür türlü. Bir dünya iki dünya daha koşarız.
İkincisini de yaparız bir daha. Turvada falan koşuyoruz ikinci videoda. Şu patlasın şimdi. Tam patladığı an ben videoyu bir daha başlatıyorum. Arkadaşlar patladı CL.
Çöp beyler.
Oğlum kral çıktı beyler.
Beyler
Enes çekmiş mi?
Arkadaşlar şu an CL'liyorum. Bayağı bir para gidiyor. Ama yapacak bir şey yok. Aldım her yere.
Fullünü bu arada.
Enes Cem'e Enes.
Almadım, burayı da alacaksın.
O Rumeli'de benim CL varmış.
Enes Cem'e Enes.
Ya kanka yapma.
Beyler sıfıra indim.
Kim yapıyor onu?
Alamadın Enes her yeri. Enes.
CL'yi aldım her yeri claim. Sandıklara bakalım. Boş. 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 Çöp. Sandıkların hepsi boş.
Bu ne oğlum?
Aşağı bakalım bir de. Piston sistemi var galiba. Şu piston sistemini deneyeceğim şimdi.
Aşağısı da boş.
Aşağıdaki sandıklar boş. Boş. Bu da boş. Hepsi boş arkadaşlar.
Kanka guard var orada. Guard var. Guard var.
Boş. Hepsi boş çıktı arkadaşlar. Şimdi olsun, en azından bir tane kral çekmelik CL'miz oldu. Kral zehir çekmelik CL oldu en azından.
Evet beyler.
Piston sistemi orayı açıp kapatıyor.
Bir şey soracağım. Ben size bir tane claim satayım mı? Ev.
Şimdi diğer CL'ye geçiyoruz. O CL'ye de koşalım. Açacağım videoyu gene. En azından kısa günün kârı. Bir tane CL'miz olmuş oldu. Diğer claim'i başlayalım. Açacağım videoyu gene. Arkadaşlar biz diğer CL'ye koşarken bizim ekipten biri bu CL'ye gelmiş. Bu CL'nin de 300 bloğu kalmış. Hemen hızlıca buraya da gidelim. Buradan da bir şey çıkar belki. Biz orada oyalanırken bizden biri koşmuş direkt buraya.
Helal olsun arkadaşım.
Bir dakika, burası mı? Büyük bir yer geldi. Ve burası değil galiba. 200. Sanırım bekleyen claim olabilir arkadaşlar. Çünkü daha 190 blok var. CL'nin burası.
Önümüzde bir yer var. Bir var da burada değil.
Bakayım. Burası CL'siz. Da hiçbir şey yok zaten. Hemen hızlıca şuna da gidelim.
Ne yapıyorsunuz?
120 blok kalmış.
Şöyle mi koşuyorsunuz lan?
Evet, videodayım kanka. Boş CL. Denizin ortasında boş CL.
Aynen.
Bakayım. Aynen, Dark Legion PvP 30 dakikası var.
Belki 150'dir oğlum.
Ha?
150'si vardır belki, o yüzden adam claim almış.
Bakayım. Yok, 150 de yok. Almış buraya claim. Neyse arkadaşlar, bir tane daha dünyaya gidelim. Hem o dünyada da hızlıca düşük blok gelsin. Başlatacağım yine videoyu. O da son dünya olsun. Hemen geliyoruz geri. Arkadaşlar 3800 blok attı. Şöyle bir 600 blok kala başlatacağım yine kaydı. Arkadaşlar 500 blok kaldı. Vur patlasın dostun. Bir tane dostumuzun claim'i. Bakan boş çıkacak mı? Vur patlasından boş çıkmaz. Depo CL'sini buluyormuşuz bir de. Oy.
Anca ayak.
Hamit çok konuşma.
Tamam abi.
Boş çıkmaz inşallah ya. Vur patlasın SS atacağım eğer güzel bir claim çıkarsa.
Vallahi Halit gibi boş olur.
Burası neresi diye.
300 blok kaldı. Şöyle hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Bu son claim olsun. Bir dahaki videoda böyle bir 5-6 claim koşarız.
Harbi birader.
Truva'da koşarız da Truva'da da hiçbir şey çıkmıyor ya.
Harbi ya.
O kadar Truva aldık. Mirolex'in hala Truva'sı yok değil mi lan Hamit?
He.
Diyorum ona Truva al diyorum. 50, 57 milyonu var, Truva almıyor. Oğlum niye vurdun?
Bak adam kumar oynatmaya korkuyor. Turnuva mı alacak?
Harbi ama 57 milyonu var. 2M 2M oynatmıyor.
Konu ne bileyim.
Beyler 100 blok kaldı. Boş galiba ya. Hiç ümidim kalmadı şu an, biliyor musun? Hiç ümidim kalmadı. 80 blok.
Fener Maden.
Fenerli maden çıkmayacak değil mi cidden? O boş.
O patlasın.
O boş CL ya. Şey bir tane Fener'in yanına CL almış. Kimin ki burası? Arkadaşlar boş CL çıktı ya. Olsun ya. Yapacak bir şey yok. En azından bir tane tuzak CL bulduk. Kiminmiş burası? Bakayım. Burası vurup atlasın değil mi ya? Yok değil. Yukiba'nın galiba aynen. Yukiba'nın galiba. Gençler bu videoda bu kadar da. Bir tane karımız oldu en azından. Tuzak CL bulduk bir tane. Onun dışında iki tane boş CL çıktı. Olsun ama. Bir dahaki CL koşma videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.